Selamun aleyküm. Etçük beri bak hele. Sahlep mi salep mi? O ilk gösterdiğim neydi biliyor musun? Bak şimdi dağlık alanlarda, nemli topraklarda ülkemizde de bulunan orkide bitkisinin toprak altı köklerinden çıkan yumrular. Her bir çiçekten iki tane yumru çıkıyor ve bunun tozunu çıkartıyorlar. İşte bembeyaz sahlep açığa çıkıyor. Dondurması ve içeceği yapılıyor. Biz şimdi içeceğini yapacağız. Bir yemek kaşığı sahlep, bir yemek kaşığı nişasta. Ne nişastası peki? Buğday nişastası. Bir çay bardağı toz şeker ilavesi ve bir paket vanilin katarak şöyle bir karıştırıyorum. Bütün tozlar birbirine katışsın. Bunu püf noktası olarak ifade ederler. Ben de kendilerine katılırım. Tozlar önce bir karışmış olsun. Mantıklı. Şimdi 1 litre de süt ekleyeceğim. Marketten 5 liraya aldığım sütü kullanıyorum. Keçi sütü kullanırsak elbette çok daha güzel olacaktır. Yağlı olacaktır, ağır olacaktır. Bunu ister sahlep ama biz normal süt kullanıyoruz ve hiçbir kafenin de keçi sütü kullandığını düşünmüyorum. Sütümü katarken gördüğün üzere habire karıştırdım. Çünkü topak olur. Sahlep ve nişasta ne işe yarayacak? Böyle toparlayacak, ağırlaştıracak, kıvamlandıracak gibi özellikleri ve bekledikçe iyicene ağırlaşır. Sahlep o yüzden ağırdır. Ocakta iyicene kaynattım. Yani o 6-7 dakikada kaynayıverdi zaten. 1-2 dakikada öylesine karıştırarak kaynattım ve ocaktan artık aldım. Ne kadar çok kaynarsa o kadar çok ağırlaşacak, kıvamlanacak. Beklerken de ağırlaşır bu arada sahlep. Marketten illaki almışsınızdır, kafelerde içmişsinizdir. O yüzden ağırlaşır sahlepten sebep. Şu an akışkan. Bayağı da çıktı, böyle 3-5 bardak çıkar değil mi? Belki daha fazla çıkacak. Üzerine tarçınlı mı tarçınsız mı? Ben tarçını çok seviyorum. Şekeri de dengeliyor. Ve çok şifalı olduğu söylenir sahlebin. Ha, affedersiniz, sahlep mi salep mi? Lütfen bunun cevabını bana verir misiniz? Ben kendi okuduğumu söylemek isterim. TDK'nın söylemi sahleptir, salep değildir. Ama Google'a baktığımda ekseri salep demişler. Dondurma tarifimde salep salep demiştim. Doğrusu sahlepmiş. TDK öyle der. Ben çok beğendim. İnşallah siz de seversiniz.